Veysigz
Az sözüm var ama fazla önemli değil. Sardı korkular geri başa sar psikoz eminim. Amaç ifade edebilmek kendimi sikimde değil. Nedir isteğim hissedin isterim. Kaygı vardı artan anlatırken artık anmaz artık aptal olma kalk uyan takıntın artı dark bir kahve kap bi yandan alkış al bi yanda kin kusan bir yar diyar diyarda koşsan artık arkasında kim tutar seni. Krizimi toprağa diksem filizlenir gibi sorgularım her şeyi anti-determinist herif deyin kafanıza göre listeleyin isimleri. Biz deneyiz kesimlerin bazı keyif pezevengi sayılırdık harbiden yok oldular birer birer. Sokulduğum on kişiden beşi döner arda gider. Anlatsın bir varsa bilen çift gelmiyor Mars'a gidem. Kağıt oynuyormuşuz da değilmiş de tavla gülen kaybeder mi yani ne ki dedikleri poker face. İnan şu anda yazmaya zorlanıyorum yok istek. Sahnelerde gülümseyip ağlıyorum kuliste. Belli sebep aramadan sevmiyorum polis beynimi gerek meşgul etmem delirip üret yaz. Biliyorum yaramıyor ürettiğim hiçbir alta. Fikirlerim ters mi kanta yok olmaya kaldı sartre. Tüm bunları anlatmasam arzulardım intiharı.
Bir de tabi götüm de yemiyor.